Merhaba arkadaşlarım. Bu videoda da konumuz anayasa denemesi değerli arkadaşlar. Yalnız on beş tane soru, normalde sınavda on beş soru çıkar. Her şey dahil. Biz bu videoda da birkaç tane soruyu fazla çözeceğiz. Sizleri daha çok soruyla buluşturabilmek için. Tamam mı arkadaşlar? on beş değil on sekiz on dokuz civarı çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi hukukun yazılı kaynakları arasında yer almaz? Hocam hukukun yazılı kaynaklarında anayasa, kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelikler yazılı kaynaklardır. Ama Diyarbakır seçeneğindeki içtihat, kelime anlamı yorum ya da mahkeme kararı demek ve bunlar yazılı kaynak değil arkadaşlar. Yardımcı kaynaktır. Hakimler için bağlayıcı değil, isterse emsal alabilir. Vakıflar ile ilgili olarak yukarıdaki bilgilerden hangileri yanlıştır? Bakın yanlıştır istiyor, dikkat. Vakıf ve yanlıştır. Vakıflar en az bir kişiyle kurulabilir. Doğru. Burası doğru değerli arkadaşlarım. Burada sıkıntı yok. Biz neyi arıyoruz? Yanlışı arıyoruz. Vakıf kurarken izin almaya gerek yoktur. Yanlış arkadaşlar. Hatta izin vardır ve sadece izin de yetmiyor. İzin artı tescil değerli arkadaşlarım. Vakıflar kamu tüzel kişiliklerdir demiş. Hayır arkadaşlar. Vakıflar özel tüzel kişidir. Vakıf, dernek, şirket özel tüzeldir. O zaman bu da yanlış oldu. Biz de yanlışları arıyorsak değerli arkadaşlarım, Batman seçeneğimizdeki iki ve üç diyoruz. Sağır ve dilsizlerin ceza alabilmesinin alt yaşı hangisidir? Şimdi arkadaşlar sağlıklı bir bireyde ceza alabilmenin alt yaşı on iki doldurmak. Sağır ve dilsizlerde artı üç ekliyoruz çünkü geç olgunlaşıyorlar. O zaman alt yaş on beş, tam yaş ise yirmi bir oluyor. Burada alt yaşı istediğine göre cevabımız C seçeneği oldu. Aşağıdakilerden hangisi yirmi bir Anayasası'nda yer almaz? Teşkilat-ı Esasi'de yer almayanı soruyor. Dikkat. Türkiye Devleti'nin ilk anayasasıdır. Evet arkadaşlar. Milli egemenlik ilkesi ilk defa benimsenmiştir. Evet, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir cümlesi bu anayasanın da en radikal cümlesidir. Yerinden yönetim ilkesi ilk kez hatta benimsendi. İlk kez de ben ekliyorum. İlk kez benimsenmiştir. Doğru. Bakanlar tek tek meclis tarafından seçilir. Doğru. Hatta bu bazen sıkıntıya neden olduğu için hükümet bunalımları da yaşanıyordu. Ekim bunalımı. Ali Fethi Okyar hükümeti kurulamadığı için Cumhuriyete ilan edilecek, hızlandırıcı neden olacak. Meclis yorumlarına yer veren tek anayasa. Hayır arkadaşlar. Kanunları, çıkartılan kanunları meclis yorumlar ifadesi sadece ve sadece yirmi dört anayasamızda vardır. yirmi birin özelliği değil, diğerlerinde de yok, sadece yirmi dörtte var. Kanunların onaylanması ve resmi gazetede yayımlanması ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Kanunlar on beş gün içinde meclise geri gönderilmediği takdirde yayımlanır. Doğru.
Cumhurbaşkanı kanunları geri gönderebilir, gönderebilir, veto edebilir yani. Cumhurbaşkanı kanunun tümünün ya da bazı maddelerinin görüşülmesi için meclise geri gönderebilir. Doğru. Resmi gazete Cumhurbaşkanı tarafından çıkartılır. Doğru. Kanunlar aksi tarih belirtilmediği sürece yayımını takiben kırk beş gün sonra yürürlüğe girer. Hayır arkadaşlar. Kanunların ne zaman yürürlüğe gireceği içinde yazar. Velev ki içinde tarih yazmazsa yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Bu kırk beş gün olayı eskidendi değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisinde hiyerarşik denetim olmaz? Hiyerarşik denetim olmaz diyorsa demek ki bir tanesinde idari vesayet denetimi var. Cumhurbaşkanı, vali ikisi de devlet tüzel kişilik olduğu için hiyerarşidir. Vali ve ildeki memurlar ikisi de devlet tüzel kişiliktir ve vali ildeki memurların üstüdür. Üst altı denetliyorsa hiyerarşidir. Belediye başkanı alttaki zabıtasını denetliyorsa hiyerarşidir. Kurum içi denetim. Bakan ve kaymakam ikisi de devlet tüzel kişiliktir. Aralarında hiyerarşi olur. Ama RTÜK ve T R T ikisi de kamu tüzeldir. Bir kamu tüzel bir kamu tüzeli denetlerse kesinlikle idari vesayet denetimi olur. Aşağıdakilerden hangisi yerel yerinden yönetim birimi değildir? Yani şunu soruyor hocam. Hangisi mahalli bir kuruluş değildir diyor. Büyükşehir Belediyesi, normal belediye, il özel idaresi ve köyler mahalli kuruluştur. Mahalle bir mahalli kuruluş değildir değerli arkadaşlarım. Sadece kelime benzerliği vardır. Dikkat. Toplu sözleşme yapılması sırasında uyuşmazlık çıkması halinde taraflar aşağıdakilerden hangisine başvurabilir? Şimdi bunu bir anlayalım. Toplu sözleşme diyor. Başka bir soruda toplu iş sözleşmesi de diyebilirdi. Arada bir iş de olabilirdi. Toplu sözleşme diyorsa memurun, toplu iş sözleşmesi diyorsa işçinindir. Memurda K G H K devreye girer. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu ve memurun toplu sözleşme ve kamu görevlileri hakem kurulu hakları iki bin on kazanımıyla geldi. Eğer toplu iş dese işçidir ve işçide probleme devreye kim giriyor? Yüksek arkadaşlar şu. Yüksek Hakem Kurulu giriyor. O zaman biz toplu sözleşmeyi gördüysek toplu sözleşme memurundur. Ve devreye kim girer arkadaşlar? Kamu Görevlileri Hakem Kurulu. Bu ve memurun toplu sözleşme hakkı hangi elde edildi? iki bin onda sınavlıktır. Dikkat. Aşağıdakilerden hangisi idari yargı alandaki mahkemelerden biri değildir? İdari yargıda dört tane mahkeme var. Danıştay, Bölge İdare Mahkemesi, İdare Mahkemesi ve Vergi Mahkemesi. Danıştay, İdare, Vergi, Bölge İdare. Hatta Danıştay'la Bölge İdare üsttür, diğer ikisi alttır. En yükseği de Danıştay'dır. Aile Mahkemesi ise adli alandaki bir mahkemedir, idari değil.
Aynı zamanda ve aynı iş kolunda birden fazla sendikaya üye olunamaz ifadesi ne zaman anayasadan çıkartılmıştır? Yani artık ne zamandan beri birden fazla sendikaya üye olabiliyoruz? Hangi yıldan beri arkadaşlar? iki bin on anayasa değişikliğiyle, tamam. Aynı yıl bir kazanım daha geldi. Dedi ki aynı iş yerinde aynı yıl içinde birden fazla toplu iş sözleşmesi de artık yapılabiliyor. Başlangıç kısmı ilk defa hangi anayasada yer almıştır? Hocam başlangıç kısmı anayasanın amacının ve ruhunun anlatıldığı bir bölümdür. Ve başlangıç kısmı ilk kez altmış bir ile başlamıştır. Ve seksen iki anayasasıyla başlangıç kısmı da devam ediyor. İlk defa dediği için altmış bir. Hangilerinin başlangıç kısımları vardır deseydi altmış bir ve seksen iki. Aşağıdakilerden hangisi Nisan iki bin yirmide UNESCO geçici miras listesine eklenen eserlerden biri değildir? iki bin yirminin Nisan ayında eklenenlerden biri değildir. Hocam Ankara Beypazarı Tarihi Kenti Nisan iki bin yirmide geçici listeye eklendi. İzmir Tarihi Liman Kenti, Osmaniye'deki Karatepe Aslantaş arkeoloji alanları yine arkadaşlar Nisan iki bin yirmide eklendi. Diyarbakır Zerzevan Kalesi ve Mitraum arkadaşlar Nisan iki bin yirmide eklendi ama Şanlıurfa Göbekli Tepe bundan birkaç yıl önce arkadaşlar ve asli listeye eklendi daha sonra da arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Özellikle onu E seçeneğine koyduk. Hem de Göbekli Tepe'ye değinmek için tarihin sıfır noktası diye biliniyor. Türkiye Göbekli Tepe'yi uluslararası arenada ciddi anlamda da tanıtıyor. Aşağıdakilerden hangisi merkezi yönetimin sakıncalarından biri değildir? Hocam merkezi yönetimin sakıncalarından biri değildir diyorsa ya bilgi yanlıştır ya da bir cümle yararıdır. Şimdi bakın burada demokratik ilkelere uygun değildir. Tamam. Merkezi yönetimin sakıncasıdır. Yöresel ihtiyaçlara uygun değil, sakınca. Kırtasiyecilik ve bürokrasiye yol açar. Merkezin sakıncaları değildir de A var. Devlet otoritesi sarsılabilir. Yerinden yönetimin sakıncasıdır. Merkezi yönetimde aksine devlet otoritesi güçlü olur. Yukarıdakilerden hangileri siyasi partilere üye olamaz? Yüksek öğretim öncesi öğrenciler olamazlar değerli arkadaşlarım. Yani lise düzeyinde ise yaşı on sekiz olsa bile lise olduğu için olamıyor. Ama yüksek öğretim öğrencileri, üniversite öğrencileri olabiliyordu. Sayıştay üyeleri olamaz, hakimler olamaz, işçi niteliği taşıyan kamu görevleri olabilir, işçiler olabiliyor. Biz olamazları arıyorsak bir, iki ve dört Edirne seçeneğimiz oldu. Merkez Bankası Başkanı kim tarafından ve kaç yıllığına atanır? Hocam eskiden Cumhurbaşkanı tarafından beş yıllığınaydı. Eski dedim yani birkaç ay önce, hatta bir yıl öncesine kadar.
Şimdi bu süre de kısaldı. Cumhurbaşkanı tarafından artık dört yıllığına atanıyor. Dikkat, Merkez Bankası Başkanımız da Murat Uysal'dır değerli arkadaşlarım. Onu da hatırlatmış olalım. Y S K'nın iki bin yirmi Mart tarihinde yaptığı düzenlemelere göre iki veya daha fazla seçim çevresine bölünen şehirler arasında hangisi yoktur? Biliyorsunuz altı yüz vekil anayasada ifade edilir ama altı yüzü şehirlere nüfus oranında dağıtmak Y S K'nındır. on sekiz vekilden fazla çıkartanlar iki çevre, otuz altıdan fazla çıkartanlar üç seçim çevresi oluyorlar. İstanbul üçtür, Ankara üçtür, Bursa ikidir, İzmir ikidir ama Konya tek seçim çevresidir. iki ve daha fazla çevre arasında yoktur. Dünya Sağlık Örgütü'nün Türkiye Ofisi Başkanı hangisidir? Arkadaşlar eğer Dünya Sağlık Örgütü'nün merkezi nerededir deseydik Cenevre. Başkanı kimdir? Tedros Adhanom Ghebreyesus'tur arkadaşlar. Eğer başkanı sorsaydı, ama biz burada Türkiye ofisini sorduk. O da Pavel Ursu değerli arkadaşlarım. Biz yazıldığı gibi okuyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Ayasofya'nın yeni ismidir? Ayasofya'nın yeni ismi Ayasofya'yı Kebir Camii oldu değerli arkadaşlarım, değil mi? Onu da ekranlardan gördünüz. Hocam bakın şuraya yazıyorum. Potansiyel K P S S sınavınızdır. Çünkü Türkiye'nin bir nevi uçak gemisidir bu. Türkiye'nin ilk yerli ve milli uçak gemisi çok maksatlı amfibi hücum gemisi aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'dur denize indirdi. Ekipmanları da tamamlanmaya çalışılıyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. İnanın on dokuz civarı soru çözdük yanılmıyorsam. Ve inan inşallah faydası da oldu. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.